Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, Türkiye'deki adıyla tıkayıcı bir akciğer hastalığı, nefes darlığıyla seyreden, öksürük, balgamla seyreden, geri dönüşümsüz bir akciğer hastalığıdır.
on sekiz Kasım Dünya KOAH Günü. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Başhekimi, Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doktor Şefik Tarlan bugün kapsamında bilgilendirmelerde bulundu. KOAH hakkında bilgiler verdi, uyarılarını ve önerilerini de paylaştı.
Dünyada dördüncü, Türkiye'de üçüncü ölüm sebebidir. En büyük etkenlerinden bir tanesi yüzde seksen doksan kadarı, yani bir takım hastalıklar dışında, çok nadir hastalıklar dışında gördüğümüz ölüm sebebi, koah sebebi sigaradır. İzleyicilerimize sigarayı bırakmalarını şiddetle tavsiye ederim. Eğer sigara içiyorsanız, nefes darlığınız günden güne artıyorsa, öksürük balgamınız artıyorsa en yakın göğüs hastalıkları uzmanına müracaat etmenizi de tavsiye ederim.